Herkese merhaba, Alba Akademi'den Aleyna ben. Ee, zorlu olan konulardan nominatif, akuzatif, datifin soru çözümüne geçtik. Bu videoda detaylı bir şekilde sizlere nasıl kolay bir şekilde bunların soruları çözülür, cümleleri anlaşılır bunları gösteriyor olacağım. Buradaki şimdi nominatif ismin yalın hali demiştik. Bundan dolayı da bu e, çok soru çözümüne açık bir konu değil. Bu yüzden akuzatifle başlayacağız ama şöyle bu videoda da genel bir toparlayacak olursak nominatif, akuzatif ve datif neydi? Buna bir değinelim başlamadan önce. Nominativ ismin yalın haliydi ve sein olmak anlamına gelen fiil ile kullanılıyordu. E, der, der olarak kalıyordu, das, das olarak, die, die olarak. Bunlar bizim belirli cümlelerimizde artikel kullanıldığında, belirsizlerde ein ve kein'di. Nominatifte der için ein, kein, das için ein, kein, die için eine, keine'yi kullanıyoruz. Akuzatif ismin i haliydi ve bir cümlede ismin i hali haben, e, nesne ve eylem, bu dört maddeden iki tanesi veya daha fazlası varsa bu cümle akuzatifti ve akuzatif olduğu takdirde der artikeli den'e dönüşüyordu. Aynı şekilde belirsizlerde de ein, einen, kein, keinen oluyordu. Die ve das artikeli aynı kalıyordu. Belirsizlerde de das, ein, kein, die, eine, keine olarak kalmaktaydı. Datif ismin e haliydi ve eylemin kime yapıldığını belirtiyordu. Burada bütün artikeller değişikliğe uğruyordu. Der, dem oluyordu. Belirsizlerde einem, keinem. Das, dem oluyordu. Einem, keinem. Die de der'ye dönüşüyordu. Belirsizlerde de einer, keiner şeklinde e, değişmekteydi. Şimdi sorularımıza birlikte bir bakalım. <clears throat> Ben köpeği görüyorum diyoruz burada. Bakın burada zaten otomatikmen i halini görüyorsunuz siz. Ve köpek burada bizim aslında bir noktada nesnemiz, her ne kadar nesne olmasa da görmek de eylemimiz. Yani akuzatifte ne demiştik? İsmin i hali, eylem, nesne ve haben fiili. Dördüne iki tanesi varsa akuzatifte burada iki tanesi mevcut. Burada belirli cümle kurmamızı istemiş. Şimdi köpeğin artikeli der Hund. Bu yüzden akuzatifte der den'e dönüşüyordu. Ve bu cümle ich sehe den Hund oluyordu. Şöyle yapalım. Belirsiz cümle için akuzatifte ich sehe einen Hund. Bir köpeği görüyorum. Ben hiç köpek görmüyorum. Ich sehe keinen Hund diyoruz. Benim elmam var diyoruz. Burada e, elmanın artikeli der ve elma nesne.
Haben fiili var. Yine iki tanesi, iki unsur, yani iki maddeden iki tanesi var. Bundan dolayı bu cümle akuzatiftir. Ich habe den Apfel. Belirsizde yani bir derken ich habe einen Apfel. Ich habe olumsuzlukta keinen Apfel. Benim elmam var, benim bir elmam var, benim hiç elmam yok. Ben çantayı satın alıyorum. İsmin i hali ı olmuş olsa da satın almak eylem, çanta nesne. Akuzatif cümle. Ich kaufe die Tasche. Akuzatifte die artikeli değişmiyordu. Belirsiz cümlede ich kaufe eine Tasche. Ich kaufe keine Tasche olumsuzlukta. Ben çantayı satın alıyorum. Ben bir çanta satın alıyorum. Ben hiç çanta satın almıyorum diyoruz. <clears throat> Ben gazeteyi okuyorum. İsmin i hali, okumak eylem, gazete nesne. Akuzatif cümle. Ich lese die Zeitung. Yine artikeli die olduğu için değişmiyor. Çünkü akuzatifte sadece der artikeli değişiyordu. Ich lese eine Zeitung belirsizde, hiçlikte de ich lese keine Zeitung. Ben gazeteyi okuyorum. Ben bir gazete okuyorum. Ben hiç gazete okumuyorum. Ben ekmeği yiyorum. Bakın ismin i hali, ekmek nesne, yemek yemek eylem, yani akuzatif bir cümle. Belirli cümlede das artikeli olduğu için ich esse değişmiyordu. Das Brot, ich esse ein Brot belirsizde, hiçlikte de ich esse kein Brot. Ben ekmeği yiyorum. Ben bir ekmek yiyorum. Ben hiç ekmek yemiyorum. <clears throat> Ben kahveyi içiyorum. İsmin i hali, kahve nesne, içmek eylem. Akuzatif bir cümle. Der artikeli akuzatifte den'e dönüşüyordu. Belirsizde ich trinke den Kaffee. Ich trinke einen Kaffee belirsizde. Ich trinke keinen Kaffee olumsuzlukta. <coughs> Ben kahve içiyorum. Ben bir kahve içiyorum. Ben hiç kahve içmiyorum. Ben lambayı satın alıyorum. Ben lambayı istiyorum. Lambayı ismin i hali, istemek. Burada bir noktada eylem, lambada nesne. Burada bu arada brauche ihtiyaç duymak anlamına geliyor. Bunu tam anlamıyla çevirelim. Die artikeli akuzatifte değişmiyordu. Belirli de ich brauche die Lampe. Ich brauche eine Lampe belirsizde. Ich brauche keine Lampe. Olumsuz. Ben salatayı sipariş ediyorum. Ee, burada salata nesnemiz, sipariş etmekte eylemimiz ve ismin i hali mevcut. Yani bu akuzatif bir cümle, artikelde der dönüşüme uğruyor. Ich bestelle den Salat. Ich bestelle einen Salat belirsizde. Ich bestelle keinen Salat olumsuz yani hiçlikte.
Ben salatayı sipariş ediyorum. Ben bir salata sipariş ediyorum. Ben hiç salata sipariş etmiyorum. Ben arabayı satın alıyorum. Araba nesnemiz, satın almak eylemimiz e, ve akuzatif bir cümle tekrarında das artikeli değişikliğe uğramadığı için belirli cümlede ich kaufe das Auto, belirsizde ich kaufe ein Auto, olumsuz yani hiçlikte ich kaufe kein Auto. Ben arabayı satın alıyorum, ben bir araba satın alıyorum, ben hiç araba satın almıyorum. <clears throat> Ben treni alıyorum. Treni ismin i hali, nesne almak eylemimiz. Der artikeli olduğu için akuzatifte den'e dönüşüyordu. Ich nehme den Zug belirli cümlede, ich nehme einen Zug belirsizde, ich nehme keinen Zug olumsuz hiçlik cümlemizde. Ben treni alıyorum, ben bir tren alıyorum, ben hiç tren almıyorum şeklinde örneklerimiz. Devam edelim. Şimdi burada ben e, datifi, bir önceki akuzatifti, şimdi datifin örneklerine geçiyoruz. Aslında bir noktadan sonra karışığa geçeceğiz. Ben adama yardım ediyorum. Şimdi burada şu soruyu sorabilirsiniz. Kime yardım ediyorum? Adama yardım ediyorum. Eylemi kime yapıldığını belirtiyordu datif bize. Ve burada yardım etmek eylemimiz, kime yardım ediyoruz? Adama yardım ediyoruz. A E hali de düşünebilirsiniz. Direkt datifi yapıştırıyoruz. Der dem'e dönüşüyordu. Ich helfe dem Mann. Ich helfe belirsizde einem Mann. Ich helfe olumsuzda keinem Mann. Şöyle yazalım. Keinem. Ben adama yardım ediyorum. Ben bir adama yardım ediyorum. Ben hiçbir adama yardım etmiyorum. Ben öğretmene teşekkür ediyorum. İsmin E hali. Kime teşekkür ediyorum? Öğretmene teşekkür ediyorum. Eylemimiz teşekkür etmek. Kime ediyoruz? Öğretmene. Der dem'e dönüşüyor demiştik. Ich danke dem Lehrer belirli de. Ich danke einem Lehrer belirsizde. Ich danke keinem Lehrer olumsuz cümlede. Ben öğretmene teşekkür ediyorum. Ben bir öğretmene teşekkür ediyorum. Ben hiçbir öğretmene teşekkür etmiyorum. Yanlış yazmışım. Olsun. Ben şehirde yaşıyorum. Nerede yaşıyorum? Şehirde. Eylemimiz yaşamak. Nerede yaşıyoruz? Şehirde. İsmin E hali aynı zamanda. Die artikeli der'ya dönüşüyordu. Ich wohne belirli cümlede in der Stadt. Belirsizde ich wohne in einer Stadt. Olumsuzlukta ich wohne in keiner Stadt. Ben şehirde yaşıyorum. Ben bir şehirde yaşıyorum. Ben hiçbir şehirde yaşamıyorum.
Ben kadınla konuşuyorum. Konuşmak eylemimiz, kiminle konuşuyorum? Kadınla konuşuyorum. Datif bir cümle. Die der'e dönüşüyor demiştik. Ich spreche mit der Frau. Ich spreche mit einer Frau. Ich spreche mit keiner Frau. Ben kadınla konuşuyorum. Ben bir kadınla konuşuyorum. Ben hiçbir kadınla konuşmuyorum. Ben arabayla gidiyorum. Gitmek e, eylemimiz araba nes yani eylemin kime yapıldığını belirtiyor demiştik. Neyle gidiyorum? Arabayla gidiyorum. Belirli cümlede das dem'e dönüşüyordu. Ich fahre mit dem Auto. Ich fahre mit einem Auto. Ich fahre mit keinem Auto. Ben arabayla gidiyorum. Ben bir arabayla gidiyorum. Ben hiçbir arabayla gitmiyorum. <clears throat> Ben çocukla oynuyorum. Oynamak eylemimiz, kiminle oynuyoruz? Çocukla. Das dem oluyordu. Ich spiele mit dem Kind. Ich spiele mit einem Kind. Ich spiele mit keinem Kind diyoruz. Ben çocukla oynuyorum. Ben bir çocukla oynuyorum. Ben hiçbir çocukla oynamıyorum. Ben arkadaşa tebrik ediyorum. Eylemimiz tebrik etmek burada. Kime tebrik ediyorum? Arkadaşa tebrik ediyorum. Die der'e dönüşüyordu. Ich gratuliere der Freundin. Ich gratuliere einer Freundin. Ich gratuliere keiner Freundin. Ben arkadaşa tebrik ediyorum. Ben arkadaşa ben bir arkadaşa tebrik ediyorum. Ben hiçbir arkadaşa tebrik etmiyorum. Ben sandalyede oturuyorum. Oturmak eylem, nerede oturuyorum? Sandalyede oturuyorum. Ich sitze der dem oluyordu. Auf dem Stuhl. Ich sitze auf einem Stuhl. Ich sitze auf keinem Stuhl. Ben sandalyede oturuyorum. Ben bir sandalyede oturuyorum. Ben hiçbir sandalyede oturmuyorum. Ben doktora gidiyorum. Nereye gidiyorum? Doktora gidiyorum. Eylemimiz doktora gitmek. Ich gehe der dem oluyordu. Zu dem Arzt. Ich gehe zu einem Arzt. Ich gehe zu keinem Arzt. Ben doktora gidiyorum. Ben bir doktora gidiyorum. Ben hiçbir doktora gitmiyorum. Şimdi gördüğünüz üzere çok basit aslında. E, toparlayacak olursak burada akuzatif ismin i hali, cümlede eylem nesne haben fiili dördünden iki tanesi varsa akuzatif der den'e dönüşüyordu. Belirsizlerde einen keinen oluyordu. Die ve das artikeli aynı kalıyordu. Belirsizde de, das için ein, kein, die de eine, keine oluyordu. Datif eylemin kime yapıldığını belirtiyordu. Bütün artikeller değişiyordu. Der dem oluyordu. Belirsizde einem, keinem. Das dem oluyordu. Einem, keinem. Die, der oluyordu. Einer, keiner. Aynı zamanda da ismin e haliydi. Cümlelerden çok kolay bir şekilde ayırt edilir vaziyette. Şimdi diğer bir çalışma kağıdımıza geçelim. Şuradan ben bir geçiş sağlayayım.
Karışık olaraktan verelim bunu. Ve aynı sırayla devam edelim. Siz mümkün olduğunca kendiniz e, bulmaya çalışın. Ben ona göre birazcık daha yavaş ilerletiyor olacağım. Size de süre tanıyor olacağım bu noktada. Ben köpeği görüyorum. İsmin i hali, nesne ve görmek eylemimiz. Der olduğu için akuzatif bir cümle bu. Ich sehe den Hund, ich sehe einen Hund, ich sehe keinen Hund. Ben köpeği görüyorum, ben bir köpek görüyorum, ben hiç köpek görmüyorum. Ben kadına yardım ediyorum. Kadına E A hali olarak düşünün. Yardım etmek eylemimiz, kime yardım ediyorum? Kadına yardım ediyorum. Artikel die, bu bir cümle, datif bir cümledir. Die der'ye dönüşür. Ich helfe der Frau, ich helfe einer Frau, ich helfe keiner Frau. Ben kadına yardım ediyorum, ben bir kadına yardım ediyorum, ben hiçbir kadına yardım etmiyorum. Ben elmayı satın alıyorum. İsmin i hali, satın almak eylemimiz, elmamız nesnemiz, yani i hali de olduğu için akuzatif bir cümle. Der den'e dönüşüyordu akuzatifte. Ich kaufe den Apfel, ich kaufe einen Apfel, ich kaufe keinen Apfel. Ben elmayı satın alıyorum, ben bir elma satın alıyorum, ben hiç elma satın almıyorum. Ben öğretmene teşekkür ediyorum. İsmin e hali, kime teşekkür ediyorum? Öğretmene teşekkür ediyorum. Eylemimiz teşekkür etmek, datif bir cümle bu. Datifte der dem oluyordu. Ich danke dem Lehrer, ich danke einem Lehrer, ich danke keinem Lehrer. Ben öğretmene teşekkür ediyorum. Ben bir öğretmene teşekkür ediyorum. Ben hiçbir öğretmene teşekkür etmiyorum. Ben gazeteyi okuyorum. Gazete nesnemiz, okumak eylemimiz, ismin i hali gazeteyi, akuzatif bir cümle. Akuzatifte die die olarak kalıyordu. Ich lese die Zeitung, ich lese eine Zeitung, ich lese keine Zeitung. Ben gazeteyi okuyorum, ben bir gazete okuyorum, ben hiç gazete okumuyorum. Ben çocukla konuşuyorum. Burada e, konuşmak kim eylemimiz, kiminle konuşuyorum? Çocukla konuşuyorum. A'dan da yola çıkabilirsiniz. Bu datif bir cümle. Das dem'e dönüşüyordu datifte. Ich spreche mit dem Kind, ich spreche mit einem Kind, ich spreche mit keinem Kind. Ben çocukla konuşuyorum. Ben bir çocukla konuşuyorum. Ben hiçbir çocukla konuşmuyorum. Ben arabayı satın alıyorum. Arabayı ismin i hali, satın almak eylemimiz. Araba nesnemiz burada. Akuzatif bir cümle ama akuzatifte das das olarak kalıyordu. Ich kaufe das Auto, ich kaufe ein Auto, ich kaufe kein Auto. Ben arabayı satın alıyorum. Ben bir araba satın alıyorum. Ben hiç araba satın almıyorum.
Ben trenle gidiyorum. Trenle ismin e hali, neyle gidiyorum? Trenle eylemimiz trenle gitmek. Gitmek burada eylem, datif bir cümle. Der dem'e dönüşüyordu datifte. Ich fahre mit dem Zug, ich fahre mit einem Zug, ich fahre mit keinem Zug. <clears throat> Ben trenle gidiyorum, ben bir trenle gidiyorum, ben hiçbir trenle gitmiyorum. Ben ekmeği yiyorum. İsmin i hali, ekmek nesnemiz, yemek yemek eylemimiz. Yani akuzatif, akuzatifte ama das değişmiyordu. O yüzden ich esse das Brot, ich esse ein Brot, ich esse kein Brot. Ben ekmeği yiyorum, ben bir ekmek yiyorum, ben hiç ekmek yemiyorum. Ben sandalyede oturuyorum. Sandalyede ismin e hali, nerede oturuyorum? Sandalyede eylemimiz sandalyede oturmak, datif bir cümle, der dem'e dönüşüyordu. Ich sitze auf dem Stuhl, ich sitze auf einem Stuhl, ich sitze auf keinem Stuhl. Ben sandalyede oturuyorum, ben bir sandalyede oturuyorum, ben hiçbir sandalyede oturmuyorum.
Hocam biraz büyütebilir miyiz onu?
Tabii. Ben kediyi görüyorum, ismin i hali. E, kedi nesnemiz, görmek eylemimiz, ismin i hali akuzatif var. Akuzatifte ama die dönüşmüyordu. Ich sehe die Katze, ich sehe eine Katze, ich sehe keine Katze. Ben kediyi görüyorum, ben bir kedi görüyorum, ben hiç kedi görmüyorum. Ben arkadaşa veriyorum. Şimdi burada vermek eylemimiz kime veriyorum? Arkadaşa veriyorum. İsmin E A hali olarak düşündüğümüzde datif der dem'e dönüşüyordu datifte. Ich gebe dem Freund, ich gebe einem Freund, ich gebe keinem Freund. Ben arkadaşa veriyorum, ben bir arkadaşa veriyorum, ben hiçbir arkadaşa vermiyorum. Ben kitabı satın alıyorum. İsmin i hali, satın almak eylemimiz, kitap nesnemiz. Yani akuzatif ama akuzatifte das değişmiyordu. Ich kaufe das Buch, ich kaufe ein Buch, ich kaufe kein Buch. Ben kitabı satın alıyorum, ben bir kitap satın alıyorum, ben hiç kitap satın almıyorum. Ben öğretmene cevap veriyorum. İsmin e hali, kime cevap veriyorum? Eylem cevap vermek, öğretmene cevap veriyorum. Datif der dem'e dönüşüyor. Ich antworte dem Lehrer, ich antworte einem Lehrer, ich antworte keinem Lehrer. Ben öğretmene cevap veriyorum, ben bir öğretmene cevap veriyorum, ben hiçbir öğretmene cevap vermiyorum. Ben meyve suyunu içiyorum. Burada e, akuzatif bir cümle bu. Çünkü meyve suyu nesnemiz, içmek eylemimiz. İki tanesi de olsa yeterliydi bizim için. Der den'e dönüşüyordu akuzatifte. Ich trinke den Saft, ich trinke einen Saft, ich trinke keinen Saft. Ben meyve suyunu içiyorum, ben bir meyve suyu içiyorum, ben hiç meyve suyu içmiyorum.
Ben arkadaşımla yazışıyorum. Arkadaşımla ismin e hali, kiminle yazışıyorum? Yazışmak eylemimiz. Arkadaşımla yazışıyorum. Dativ ama datifte die der'e dönüşüyordu. Ich schreibe mit ähm, der Freundin. Ich schreibe mit einer Freundin. Ich schreibe mit keiner Freundin. Ben arkadaşımla yazışıyorum. Ben bir arkadaşımla yazışıyorum. Ben hiçbir arkadaşımla yazışmıyorum. Ben kalemi satın alıyorum. İsmin i hali satın almak eylem, kalemimiz nesne. İsmin i halde olduğu için akuzatif der den'e dönüşüyor. Ich kaufe den Stift, ich kaufe einen Stift, ich kaufe keinen Stift. Ben kalemi satın alıyorum. Ben bir kalem satın alıyorum. Ben hiç kalem satın almıyorum. Ben çocuğa yardım ediyorum. Eylemimiz yardım etmek. Kime yardım ediyorum? Çocuğa yardım ediyorum. Dativ. Datifte das dem oluyordu. Ich helfe dem Kind, ich helfe einem Kind, ich helfe keinem Kind. Ben çocuğa yardım ediyorum. Ben bir çocuğa ben bir çocuğa yardım ediyorum. Ben hiçbir çocuğa yardım etmiyorum. Bir kuşu görüyorum. Görmek nesne, eylemimiz kuş nesnemiz. Ee, bu yüzden akuzatif. Ich sehe einen, pardon, der den'e dönüşüyordu. Ich sehe den Vogel, der den'e dönüşüyordu akuzatifte. Ich sehe einen Vogel, ich sehe keinen Vogel. Ben kuşu görüyorum, ben bir kuş görüyorum, ben hiç kuş görmüyorum. Son örneğimiz bu kağıtta. Ben otobüsle gidiyorum, yani ismin e hali. Burada gitmek eylemimiz. Eylem kime yapılıyor? Otobüsle yapılıyor. Yani datif der dem'e dönüşüyor. Ich fahre mit dem Bus, ich fahre mit einem Bus, ich fahre mit keinem Bus. Ben otobüsle gidiyorum, ben bir otobüsle gidiyorum, ben hiçbir otobüsle gitmiyorum. <laughs> Bence artık bu e, alıştırmadan sonra burada artık hiçbir şekilde bir soru işareti kalmamıştır diye düşünüyorum. Fakat burada şimdi e, şöyle yapacağız. Diğer video partlarımızda akuzatif ve datifi ayrı ayrı ele alıyor olacağız. E, bu videoda bu kadar karışık cümle hallerini, belirli belirsiz hallerini görebilmeniz için yaptık. Bir sonraki videolarda şu an mesela bir örnek önümüzde cümledeki hallerini daha net görebilmeniz için ilerliyor olacağız. Çok basit, çok rahatlıkla yaparsınız. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.